Merhaba güzel kadın, nasılsın? Umarım iyisindir. Biliyorum Türkiye'miz için biraz zor bir dönem ama hak, hukuk, adalet diyoruz ve dayanışmayla hep birlikte bu dönemi güzelce dönüştürerek atlatacağımızı ve aydınlık günleri göreceğimize ben inanıyorum. Lütfen sen de inan. Bugün güneş tutulmasından bahsedeceğiz. Güneş tutulmasının etkileri ve kendi kalp gücümüzü ve cesaretimizi bulmakla alakalı ve bunu sürdürebilmekle alakalı etkileri var. Bence bu döneme de çok uygun. Hem ülkemiz için sabırla, şefkatle ve sevgiyle ilerleme gücünü bulmak, hem kendi hayatlarımız için, kendi hayallerimiz için, kendi manifestlerimiz için ilerleme gücünü bulabilmekle alakalı bir dönem. Bu videonun sonunda bir de meditasyon var. Meditasyonu da yaparsan bu dönem çok güzel olur. Ve hatta bu hafta boyunca her gün yaparsan bence çok güzel cevaplar alırsın. Ona geleceğim. Şimdi öncelikle kendimden bahsedeyim beni tanımayanlar için. Ben Bige Gürsoy, 3 senedir yüzlerce kadının hayatını değiştiriyorum. Kadınların dişil güçlerini keşfetmelerini sağlayarak kalplerinden geçen hayatı yaratmalarını sağlıyorum. Dişil güç, dişil enerjimizi yani asıl gücümüzü fark etmemize dair, fark etmemize yönelik bir metodum var. İç bahçeni zenginleştirme metodu. Bu metodu kullanarak kadınların hayatlarını çeşitli şekillerde dönüştürüyorum. Birebir seanslar yapıyorum, meditasyon etkinlikleri yapıyorum. Özel bir manifest programım var ve güzel olan da bütün bu metodu kişiselleştiriyorum. Bunu da Gene Keys adında Türkiye'de çok yeni bir sistem olan ve rehber olarak herhalde 3-4 kişi falanız, en genci de benim, öncülerinden biri olarak bu sistemi kullanıyorum. Böylece de hem kişiselleştiriyorum, yani sizin bir enerji haritanız var, bir frekans haritanız var. Bu frekansları ve enerjileri okuyoruz ve buna yönelik size bir program çıkarıyoruz. Tüm detayları aşağıdaki linke bırakıyorum. İnceleyin. Umarım birlikte çalışırız ve özellikle bu dönem bence kendine yatırım yapmak için harika bir dönem. Mart ayından bahsedeceğim. Bu dönem derken şu anlamda hani zorlu bir dönem, biraz kendimizi kontrolsüz ve çaresiz hissediyoruz. Hani pandemi dönemi gibi aslında. Yani ikisi aynı şey değil tabii ki ama sadece o çaresizliği hatırlatmak için söyledim bunu. Ama kendimizi ne kadar beslersek, kendimize ne kadar duygusal destek verirsek ve ne kadar yeteneklerimizi fark eder, bunları da paylaşmayı seçersek o kadar güzel geçer ve dönüşümlü geçer bu dönem. Yani ben hep şunu Instagram'da da tavsiye ediyorum. Bu dönem için size de burada hemen söylemiş olayım. Önce kendinizi, kalbinizi ve ne hissediyorum ben, şu an nasılım diye bir bakmak, görmek. Yani haberleri okumadan önce, sosyal medyada dolaşmadan önce, ne olmuş, ne bitmiş demeden önce kendinize bu soruları sormak, böyle 5-10 dakika bir vakit ayırmak. Sonra bugün neye ihtiyacım var, neler yapabilirim demek. Sonra yeteneklerini keşfetmek, yeteneklerini fark etmek. Böyle bir yerden, dolu bir yerden, kendini beslediğin bir yerden, şimdi ben insanlara nasıl yardımcı olabilirim bu dönemde dediğimizde bir sürü cevap gelecektir ve hatta belki önünde çok başka pencereler açacak.
Çünkü ben hep şunu derim, her iniş, her dibi görme hali aslında bir çıkıştır. Orada kendi gücünü ve yeteneğini keşfedersin, fark edersin ve böyle bir yerden de yeni bir kapı açılır insana. Bu çok değerlidir. O yüzden böyle bir dönem de olabilir yani bu sizin için. Zaten güneş tutulmasının etkileri de çok buna yönelik açıkçası. Biraz oraya gireyim artık, oraya başlayayım. Şimdi bütün ay boyunca özellikle dişil enerjimizle ilgili birçok farkındalık yaşadık. Erkekler de kendi dişil enerjileriyle ilgili, şefkatli taraflarıyla ilgili, yumuşak taraflarıyla ilgili dönüşümler yaşadılar. Kadınlara gelelim. Kadınlar da dişil enerjilerini yok saydıkları için genelde hep zihinsel bir yerden, mantıktan ilerledikleri için bu maalesef sistemin yarattığı, ailelerimizin jenerasyon olarak da bize aman muhtaç olma, aman güçsüz olma demesi. Onların da tabii ki kendi nedenleri var. Onları da anlıyoruz. Güçsüzlüğümüz aslında güçlü tarafımızı yok saymaktan geliyor. O da dişil enerjimiz. Yani şefkatli, alan bırakan, rahatlatan, hayatla, evrenle, doğayla bizi bağlayan tarafımız, sezgilerimiz, bedensel zekamız, kalbimiz, duygularımız. Bunların hepsi bizim dişil enerjimiz ve bizim gücümüz. Bunları fark etme ve fark ettirme üzerine çalışıyorum ben de zaten. Şimdi neyi keşfettik bu ay boyunca? Biz kendimizi en çok nerede yoruyoruz? Nerede tükenmiş hissediyoruz? Hayatımızın hangi alanında çok veriyor gibi hissediyoruz? Çünkü biliyorsunuz dişil enerji alır aslında. Önce alır, sonra verir. Alır, verir. Ve bu şekilde genişler ve etkisini genişletir ve kendine çeker. Fırsatları da, insanları da bu şekilde. Çabasız dediğimiz şey odur. Kendine ve enerjisinin yayılmasına izin verir. Alışveriş. Ve bunun en zaten başında nefes geliyor. Yani nefesinizi, alışverişinizi ne kadar düzenli kendinizi dinlerseniz ve nefes alışverişinizi ne kadar düzenli bir hale getirirseniz ve doğru bir hale getirirseniz o kadar dişil ve eril enerji dengeniz oturur. Bunun çok bedensel bir tarafı var. Ben zaten bunun hep altını çiziyorum. Bu ay nerede kendimizi tükettiğimizi ve değerimizi yok saydığımızı fark ettik. Venüs Retro ve Ay tutulması ile birlikte. Ay tutulması zaten Ay dişildir. Aynı zamanda Venüs Retro'da zaten Venüs dişil enerji. Yani ikisi birleşti ve bizi böyle salladı yani. Dedi ki bak burada kendine çok yükleniyorsun, burada çok veriyorsun. Senin burada artık bir durman lazım, bir kendini dinlemen lazım ve almayı öğrenmen lazım dedi. Bu sana güç verecek dedi. Böyle bir farkındalık dönemi yaşadık. Yani şunu sormak isterim. Nerede kendini yoruyorsun ve tüketiyorsun? Nerede değerli ve değersiz, yeterli ve yetersiz hissediyorsun? Tam işte bu eril dişil dengesi. Kullandığım sistem Gene Keys, gen anahtarları sisteminde de bütün bu enerjilerinizi kişisel olarak görebiliyoruz. O yüzden o kadar etkili zaten. Bunun altını çizmek istedim. Şimdi bu farkındalıkları uygulama zamanı geldi. Cesaretle, irade gücüyle, sabırla, sevgiyle uygulayabilmek. Bir tarafımızı keşfettik ve bunun aslında bizi güçlendirdiğini fark ettik.
Ve artık o güçlü tarafımızın devam ettirme süreci. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Manifestlemekle ilgili. İlahi bir gücün önümüze fırsatlar çıkarması değil. Hep diyorum ya iç zenginliğimiz diye. İç zenginliğimizin bir yansıması aslında manifestlemek. Ben bir anda olumlama söyledim diye karşıma bir fırsat çıkmayacak ya da ben bunu çekmeyeceğim. Ben bu olumlamalarla cesaret bulduğum için, kendime güç verdiğim için ben bu manifesti gerçekleştirebiliyorum. Önce algımı değiştiriyorum. Bolluk diyelim. Önce algım bolluğu seçmeye başlıyor. Yaptığım meditasyonlarla, ritüellerle birlikte, olumlamalarla birlikte. Sonra fırsat bana geliyor. Sonra o fırsatı değerlendirebilme gücünü kendimde buluyorum. Ve bunu devam ettirme gücünü kendimde buluyorum. Dişil enerji neden güçlüdür biliyor musunuz? Çünkü bilinmezliğin içinde kalabilir. Kendine o kadar güvenir ki iç bahçesine, iç zenginliğine, aurasına, titreşimine o kadar güvenir ki bu hayata da güvenmesine neden olur. Böyle bir yerden yaşar hayatını. O yüzden anda kalabilir. Bir sonrakini düşünüp endişelenmez. Anda kalır, anın tadını çıkarır, keyfini çıkarır. Süreç onun için önemlidir. Dişil enerjimiz için. Dolayısıyla manifestleme süreci böyle bir şeydir. Yani algımızı değiştiriyoruz ve sonra o fırsatları değerlendirme gücünü kendimizde bulup aksiyon alıyoruz. İşte eril enerji de zaten bizi orada destekliyor. Hani bir anda işte bir sihirli değnekle şu kadar para manifestledim ve bu para geldi değil. Biz o aksiyonu alma gücünü bulabiliyoruz. O yüzden zaten benim programlarımda bu kadar işe yarıyor. Çünkü ben onu yaratıyorum. Yani o süreci doğru bir şekilde ilerlettiğinizde gerçekten fırsatları görmeye ve onları değerlendirmeye ve onları devam ettirme gücünü kendinde bulabiliyorsunuz. Çünkü kendinizi beslemeye başlıyorsunuz ve kendi iç dünyanızı keşfetmiş oluyorsunuz. Kendinize öyle bir yerden güveniyorsunuz yani. Çok derin bir özgüvenden bahsediyorum. Çok derin bir özdeğerlilikten bahsediyorum. Şimdi tutulmaya gelirsek işte buraya kadar o farkındalıkları falan bütün onların devam etme süreci, kalp gücüyle ilerletme süreci başladı. Bu arada kalp gücüyle ilgili de bir önceki videomda bir sürü detay verdim. Özellikle 0-7 yaşla çok ilgilidir. Kendi kişisel dünyanızda, hayatınızda oralara bakabilirsiniz. Linkini koyarım. Bu dönem aslında tam olarak bize şunu söylüyor. Gerçekten yaşıyor musun? Yoksa yaşadığını mı sanıyorsun? Gerçekten yaşamak için o belirsizliğin içinde kalabilmektir asıl marifet ve asıl yaşam. Çünkü bir sonraki adımı bilmiyoruz. Cesaret de böyle bir şey. İnançla ilgili. Yani bir sonraki adımı bilmiyoruz ama kendime ben ne kadar inanıyorsam o kadar o gelecekteki hayatı da yaratıyorum aslında ve adım atma gücünü buluyorum kendimde. Ya biraz derin Ama bir böyle hani anladın mı da durdurulamaz bir hale gelirsin yani. Cesaretin ve ilerleme gücünün, kalp gücünün ve kendinize inanç gücünün size akmasına izin verin. Meditasyon da aynı buna yarayacak. Gerçekten yaşayalım. Anda olmanın çok önemli bir kapısı açılıyor şu anda. Bu da dişil enerjinin gücü zaten. Hedefimiz olacak. O hedefe doğru ilerleyeceğiz. O eril enerjimiz. Ama o hedefe ilerlerken de anda olmayı öğreniyoruz şu anda. Hepsi bir arada çok güzel bir kombin. Hem ülkemiz için hem kendimiz için. Meditasyona geçmeden önce kalp cesaretiyle ilgili şu soruları size sormak istiyorum. Bu soruları biraz düşünün meditasyona geçmeden önce. Meditasyonda da yine soracağız ve kalpten dinleyeceğiz bu sefer. Ama önce biraz hazırlık olsun diye bunları size sormak istiyorum. 1. Ben ne istiyorum? Şimdi Koç burcu ya. Benlik çok önemli. Benin varlığı. Zaten gölge tarafı bencillik derler ama aslında Koç burcu, ben de bir Koç burcuyum 21 Mart doğumlu olarak. Koç burcu aslında kendi varlığını keşfetmeye için bu hayattadır. Dolayısıyla onu insanlar bencillik olarak algılayabiliyor. Ama aslında bencil değiller. Sadece kendilerini keşfetmek istiyorlar. Çok tanıdık geliyor. Gerçekten çocuksu bir tarafımız vardır yani. Böyle önden giden, hani cesaretli, o adımı atan, hadi diyen, hadi gidiyoruz, yapıyoruz diyen. Ama gerisini pek düşünmeyen bir enerji aslında. <laughs> Neyse ama ben hep ilk başta sancısını yaşasam da sonrasında iyi ki yapmışım derim. Çünkü o cesarete hepimizin ihtiyacı var bence. Ama işte orada da devam ettirmek önemli ya. Tam bu farkındalık, Mart ayı farkındalık ayı, kalp cesareti, güneş tutulması ile birlikte de bu Koç burcuyla ben teması, kendi kalp gücüne inanma ve bu şekilde ilerleme teması bizi besleyecek. Şimdi sorulara tekrar geliyorum. 1. Ben ne istiyorum? 2. Ben neden değerliyim? 3. Ben neden yeterliyim? 4. Ben ne hissetmek istiyorum? Ve sonuncusu, bunu şimdi söylemeyeceğim, meditasyonda. O size gelsin, kalpten gelsin istiyorum. Meditasyonu mutlaka yapın. Soruların cevaplarını bir de kalpten dinleyin, bir bedenleyin ve bu güzel döneme giriş yapalım.
Merhaba, bir güneş tutulması meditasyonunda buluştuk. Mikrofonumu unutmuşum, kusura bakmayın. Biraz sesim genişten gelebilir. Onun dışında gerekli ayarlamaları yapacağım. Zaten bir müzik de çalacağım arkadan. Sorduğum soruların cevaplarını bir düşünün ve onunla beraber başlayın. Ben de bir 21 Mart Koç burcuyum. O yüzden bir girişimciyim. O yüzden önden gidiyorum, siz de gelin diyorum. Kendi yeteneklerim doğrultusunda. Bu cesareti biraz size de geçirmek, aynı zamanda asıl önemli olan ve benim de şu anda içinde dönüştüğümü hissettiğim konu devam ettirebilmek. Sabırla, şefkatle İlerlemeye devam etmek. Çünkü bir adım atıyoruz, gerisi gelmiyor. Yani irade gücümüzü, kalp gücümüzü, kalp cesaretini bularak ilerlememizi sağlayacak bu güneş tutulması. Evet, hazırsanız başlayalım. Sessiz bir yerde olun. Kapatın gözlerinizi. Burundan derin nefes alıp ağızdan verelim. İyice açalım kendimizi. Sırtımız dik, kalbimiz açık. Nefes alıp verdikçe enerjiyi yayıyoruz. Kendimize ait enerjimizi, auramızı yayıyoruz. Gevşemeye izin veriyorum, rahatlamaya izin veriyorum deyin. Şimdi şu soruyu sorun sesli bir şekilde. Ben ne istiyorum? Ve kalbinizden gelen cevabı dinleyin.
İkinci soru. Ben neden değerliyim? Bırakın beden rahatlayarak cevap versin. Üçüncü soru. Ben neden yeterliyim? Dördüncü soru. Ben ne hissetmek istiyorum? Bedenlemeye izin verin. Kalbinizi duyun. Ve son soru. Bu istediklerimi yaratmak ve sürdürülebilir kılmak için, kendime inancımı sürdürmek için neye ihtiyacım var? Gelen cevapları dinleyin ve bedenleyin.
Ve şu olumlamaları söyleyin. Ben kendime güveniyorum. Ben kendimi seviyorum. Ben değerliyim ve ben yeterliyim. Derin nefes al, ver. Ben cesurum. Ve hayatın içinde rahatım. Ve yavaş yavaş ana gelelim. Elimizi ayağımızı oynatalım. Gözlerimizi açalım. Neler duydun, neler hissettin? Bir kenara yazarsan ve bundan sonraki süreçte hep hatırlarsan çok güzel olacak. Çünkü özellikle Nisan ortasından sonra bu enerjiyi tamamıyla hissedeceksin ve ilerleyeceksin cesaretinle ve kendine güvenerek ve hayata güvenerek. Şifa olsun. Kalbimden kalbine.